Kelleye çok diyenlerin hepsi de başlayınca mutlaka kelleyi bitiriyorlar. Çünkü rahiyası güzeldir, yemesi güzeldir.
Şu dile bakar mısınız?
Tok tutucu özelliği yoğundur aynen.
Dile.
Bir de kellede hiçbir üründe olmayan bir özellik vardır. Her ısırdığınızda ayrı bir rahiye alırsınız. Yani bir lokma yersiniz.
Kesinlikle ya. Yani her yere ayrı bir lezzet.
Tabii.
Dili ayrı.
Bir lokma, bir dilin ucunu yersiniz, ayrı bir rahiye gelir. Dilin arkası ayrı bir rahiye gelir. Bir yersiniz gözün yağı gelir, o ayrı bir rahiyedir. Enselerde gerdan parçaları, uykuluk parçaları kalır hayvanda. Onlar ayrı bir rahiyedir. Ve burada da potasyum kaynağımız beynimiz. Bu da beynimiz. Artık erimiş halde.
Beyin bile ayrı bir koku veriyor hemen.
Tabii tabii ayrı bir lezzet verir. Kellemizi bu şekilde servisimizi yapıyoruz.
Cihan Ustam ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Tabi bunun yanına bir de pide veriyorsun ısıtıp.
Tabii bir de pide atıyoruz bunun yanına.
Pideler de herhalde Sivas'a özgü pide.
Sivas'a özgüdür. Sivas'ın sabah kahvaltılarda verdiği pidelerimizi biz de böyle yapıyoruz.
Onları ısıtıp öyle sunuyorsun.
Aynen. Servisimizi öyle tamamlıyoruz. Bunu bir kişi de yiyebiliyor, iki kişi de yiyebiliyor.
Vallahi ustam eline sağlık. Ben şöyle sabırsızlanıyorum yemek.
Afiyet olsun.